Evet arkadaşlar, kutu açılışını yapmıştık gördüğünüz gibi. Fakat görmüş olduğunuz gibi ters açık oldu. Şöyle yapalım. Görmüş olduğunuz gibi kırık çıktı. Yani bunun kırılık olması imkansız bir şeydi. Yani kargoda kırılması imkansız bir şeydi. Kutu açılışını yaparken gördünüz zaten poşetin üzerinde herhangi bir deformasyon yoktu. Fakat kutuyu açtıktan sonra, poşeti açtıktan da sonra daha doğrusu kutunun üzerine baktığımız zaman şu yan taraflarında bir şöyle göstereyim. Yırtılmalar, bir tahribat söz konusuydu. Ve çok rahat açıldı. Muhtemelen aldığımız satıcı bunu kullanmış, kırıkmış, kırık olduğunu bile bile göndermiş bize. Evet arkadaşlar, bundan dolayı da satıcıya ürünü iade edeceğiz ve aldığımız ürünün satın aldığımız kişinin hemen şeyini de söyleyelim. Şöyle ürünün kırık olan kısımlarını göstereyim. Normalde burası şöyle durması gerekmekte. Fakat bu kırık. <clears throat> Evet arkadaşlar, yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ürünü satın aldığımız yer gittigidiyor.com. Satın aldığımız satıcı ise stoktanteslim diye bir yermiş. Yani buradan da şunu görmüş olduk. Birçok internet sitesinden ürün almış birisi olarak bu yorumu yapıyorum. Diğer hiçbir sitede bu şekilde kırık veya ayıplı mal gelmemişti. Ama gittigidiyor.com'dan geldi. Sitenin bunda belli bir katkısı var mıdır yok mudur orası tartışılır. Yani kullanıcılarına yaptırdığı hükümlerle bunlar bu esnekliği yapabiliyorlar demektir. Fakat bunun en büyük sorumlusu, yani daha doğrusu en büyük sorumlusu değil, tek sorumlusu olan kişi ise stoktanteslimdir arkadaşlar. Ürün alırken bu tür şeylere dikkat edelim. Yani öncesinde bir araştırma yapalım. Eğer o kullanıcıyla alakalı bu tür şikayetler çok dile geliyorsa bilelim ki o kullanıcı bazı şeyleri kar amaçlı güttüğünden dolayı değişik yollara başvurabilmektedir. Ürün eğer sizin de başınıza böyle bir şey gelirse, ürün aldınız internetten ve kırık çıktı, ne yapmanız gerekiyor? Yapmanız gereken tek şey şu: ürünü alır almaz bu olayı fark ettiğiniz anda aldığınız siteyi açıp, hiçbir site zaten siz üzerinden aldıktan sonra kredi kartınızla ödemenizi yaptıktan sonra hiçbir şekilde satıcının hesabına paranız geçmemektedir. Aldığınız sitede durmaktadır. Eğer siz onay verirseniz siteye, evet bu malda bir sorun yok, ben aldım ve istediğim şekilde aynı ürün geldi derseniz para şirketin hesabından satıcıyı yapan kuruma geçmektedir. Fakat şu anda görmüş olduğunuz gibi eğer hasarlı bir ürün meydana gelirse Sistemde para şu anda benim mesela gittigidiyor.com'dan aldım ben. Gittigidiyor.com'un kasasındaydı. Eğer ben onay verseydim bu aldığımız yer stoktanteslimdi arkadaşlar. Stoktanteslim kasasına gidecekti. Fakat ben ayıplı ürün sattıklarından dolayı ürünün iadesini istedim. Gittigidiyor.com şu anda o parayı bloke koydu. Hiçbir şekilde alıcının hesabına geçmiyor para. Ben bu ürünü kargolayacağım ve en önemli burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Eğer hasarlı bir mal çıkarsa, bu şekilde kargodan aldığınız hasarlı bir ürün çıkarsa bunu kargolarken arkadaşlar kesinlikle parasını siz ödemiyorsunuz. Hep alıcı ödemeli olarak göndermeniz gerekmektedir. Çünkü bu ürünün hatalı çıkmasının sebebi siz değilsiniz. Siz sebebi olmadığınız bir şeyden de mesul bulunup olamazsınız. Bundan dolayı da hiçbir şekilde ücret ödemesi yapmamanız gerekmektedir. Eğer ücret ödemenizi söyleyen veya ücret ödemeyen bir kişiyle karşı karşıyaysanız valiliklerde bulunan tüketici hakem heyetleri bulunmaktadır arkadaşlar. Oraya şikayet edebilirsiniz ve şikayetiniz yaklaşık olarak en geç 3 ya da 5 ay içerisinde tazminatınızla birlikte paranızı geri alabilirsiniz. Ben şu anda iade gittigidiyor.com'un siparişimde iade talebinde bulundum. Kendi sitede bana yazan, gittigidiyor.com sitesine yazan maddelerde şu yazıyor anladığım kadarıyla benim maddeleri. Satıcı benle iletişime geçecekmiş ve benden bunu kargoya vermemi ve kargo bilgilerini onlara göndermemi istiyorlar. Bakalım yapacağız. Süreç hakkında size de bilgi vereceğim. Nasıl bir işlemler yaptım, nasıl bir süreçten geçtim. Gittigidiyor.com'un ve aldığım kurum olarak gittigidiyor.com'un ve de aldığım satıcı olarak da stoktanteslimin bana olan tavrını, yazışmaları gerekirse ekrana getiririz. Bunlar hakkında hepsini ayrıntılı bilgi olarak vereceğiz arkadaşlar. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Şu an aldığımız mikrofonun kırık çıktığından dolayı iade sürecine devam ediyoruz. Ürünü kargoya götürüyorum. İlerleyen süreçten de size haberdar edeceğim. Arkadaşlar, kargo şirketine gelmiş bulunmaktayız.